Selamlıyor. Biz de kendisini sevgiyle ve saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Yavaş yavaş programı aktarmaya başlıyoruz. Hanımefendiler, beyefendiler, değerli konuklar.
İyi ki İzmir'den bugün televizyon başında bizleri seyreden biz kendimizi bu vatanın her bir evladından ayırt etmese yürüyüşünden tanırlar bizi. Paraya da, dolara da, daha fazla, daha fazla kazanmaya da satmayız biz. Modern yaşamın kurucusu olarak gözü dönmüşler bize istemezlikçi diyor. Bunlar çiçek. Ne arı bırakırlar ne böcek. Onlarla bizim aramızda o kadar çok fark var ki. Onların lideri Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını bir kez daha dalgalandırmak için ayağa kalktı.
Diğeri Cumhuriyet Halk Partisi diyen hepimizin baba ocağı, herkesin içine doğdu.
İlkokul son sınıfta öğretmenim dedi ki iki sınava gireceksin. Bir tanesi Anadolu Lisesi sınavı, bir tanesi devlet parasız yatılı burs sınavı. Formumu doldurdu Gülseren öğretmen, Gülseren Asyamanlar. Şimdi 89 yaşında hala Karşıyaka'da yaşıyor. Mutluluğunu yaşıyorum. Merhaba İzmir. Merhaba güzel İzmir. Bir dünya kenti olmak, dünyanın en önemli kentlerinden birisi haline getirecek dinamik kadroların bayrak devir teslimine geldik. Bundan önce görev yapan doğrusu olur. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni mali disipliniyle, kredi notlarıyla, büyük projeleriyle çok önemli bir noktaya getirmiş sevgili Aziz Kocaoğlu'na. Ondan kadının bu şehirdeki izini, kadının gücünü, birileri 18 bakan ilan edip de kadınlara sadece inatla, ısrarla Aile Bakanlığı'nı verirken, önce bir müjdem, sonra önce bir müjdem, sonra bir sürprizim var. Müjdeye hazır olanlar bir alkışlasın.
Yapacak çok iş var daha, yorulmak yok hiç bizlere.
Gücümüzü milletimizden.
Gördeşli Kız kardeşleri, değerli kadın kollarımız. Modern bir kente dönüştüren, şehri planlayan, İzmir Fuarı'nın da kurucusu olan Doktor Behçet Uz, Cumhuriyet döneminin aydınlanma neferlerindendi ve kendisi bir Mustafa Kemal Atatürk fedaisiydi. İhsan Alyanak, dürüst olduğu kadar cesur bir başkandı. Bireye değil, topluma hizmete öncülük verdi. Saygıyla, Cumhuriyetimize duyduğumuz inançla, Atatürk'ümüzden aldığımız güçle
Belediye Başkan adayı Şakir, salonun alkışları az, lütfen biraz daha yükseltelim mi? Coşku. Buca Belediye Başkanı. Karşıyaka Belediye. Kınık Belediye. Çeşme Belediye Başkan adayı.
Zafer kutlayacağız gün doğdu meydanında. Gün doğdu meydanında. Haydi zafer kutlayacağız gün doğdu meydanında. Gün doğdu meydanında. Zafer kutlayacağız. Zafer kutlayacağız gün doğdu meydanında. Haydi İzmir 31 Mart'ta zafer kutlayacağız. Haydi haydi İzmir 31 Mart'ta zafer yazmaya. Haydi haydi İzmir 31 Mart'ta tarih yazmaya. Haydi haydi İzmir 30 gün doğdu meydanında. Kimin Tugay Başkan ile tarih yazmaya. Haydi haydi İzmir. Haydi haydi İzmir 31 Mart'ta zafer. Haydi haydi İzmir kutlayacağız gün doğdu meydanında. Haydi haydi İzmir.
Devam ediyor. Kadın adaylarımızla. Salondan yükselsin mi?
Bulamadığımız ama sonunda geldi fotoğrafçımız beyefendi.